Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün üç yıl öncesine gitmek durumundayız. Çünkü çok güzel bir video fikri aklıma geldi ve ben de sizi bunlarla paylaşmak istedim. Ve kanalımızın yeni ismi hayırlı olsun. Deletion Studios. Yani Deletion Studio hayırlı olsun. Bunun için de bir özel video. Neden seçtiğimi çekeceğim tabii ki de. Şimdi arkadaşlar, video geçmeden önce artık Deletion Studios'ta, yani Deletion Studio'da e, bugün ayın yedisi, yedi Mart'tan itibaren izlenmeleri arttıralım lütfen ve abone sayıları da arttıralım. iki yüz altmış bir abone oldum, daha iki yüz elli beştim ama güzel arttı. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar, e, üç yıl öncesine gidersek Infinity War'da neler görmüştük bir hatırlayalım. Infinity War'da tozlaşma görmüştük. Wakanda'ya saldırı, yani Wakanda'da toplanan bir saldırı olmuştu. Kocaman bir Wakanda Forever'da. Ve e, bunlardan tozlananları, Black Panther tozlanmıştı diyelim, sonra onun e, bir tane kadın var. Bir sürü kişi tozlaşmıştı. Yani bunu teker teker saymam. Ve Vision bu filmde ölmüştü. Yani e, kafasındaki zihin taşı gitmiş ve şimdi herkesin önemsemediği detaylara gelelim ya. Gelelim. Biraz gelelim. Şimdi arkadaşlar, hiç kimse şunu neden önemsemedi bilmiyorum. E, Groot'un elinden yapılan bir e, Thor'un baltası var. Yani bu birazcık önemli bir detay ama bunu izleyip geçelim dediniz. Hadi geçtik. Loki'nin ölümü var. Tabii Loki bir türlü ölmek bilmiyor ama Loki'nin ölümü var. Hadi tamam, onu da geçtik de şu sahneyi niye çok önemsemedik bilmiyorum. Herkes bu sahneyi eleştirdi. Önemsememe var ama çok fazla eleştiri var bu sahnede. Anlatıyorum. Thor birden uzaydan uçarak geliyor ve ne yapıyor? Thanos'un yani bütün eldivenleri, ya bütün taşların olduğunu bilmiyordu elinde Thanos'un ama geliyor tam göğüs göğüs kısmından e, Thanos'u baltayla vuruyor. Mi, Mignolo değildi. Stormbreaker mı? Değişik bir ismi vardı. Hep unuttum. Hep Mignolo diye diye unuttum. Ya oradan vuruyor ama e, Thanos da diyor ki beni yanlış yerden vurdun. Kafamı isabet almalıydın diyor ve puf, bütün evrenin yarısı elli mi yani dünyanın yarısı, evrenin yarısı gidiyor. Ve ondan sonrasında da Gamora'nın öldüğü sahneye de dikkat etmedik. Ve ondan sonra neler yaşamıştık? E, Tom'un öldüğü sahnede çok üzücüydü. Ona da hiç dikkat etmedik ve Tony nasıl uzayda kaldı detayına geleyim mi? Tony nasıl uzayda kaldı arkadaşlar? O bulundukları yer birden e, zaten uzay kısmı gibi bir yerdeydi. Başka bir ülkedeydi ve birden yok olmayla beraber o kıta, oldukları yer yok oldu. Onlar başka bir yerdeydi. Mars'a yakın bir yerdelerdi. Ve e, o kıta patladı ve o yüzden Tony Stark da yukarı gitti. Bunu da ayrı bir videosunu çekerim. Videonun sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Deletion Studio'ya özel like'ınızı bırakın. Bay bay.